Fidan dikimi için en ideal zaman, bitkinin uyku döneminde olduğu sonbahar sonu, yaprak dökümünden sonra ile ilkbahar başı, tomurcuklar uyanmadan önce arasıdır. Yer seçimi kritiktir. Fidanın türüne göre tam güneş, yarı gölge, ihtiyaç duyduğu ışığı alabileceği, ilerideki nihai büyüklüğünde bina temelleri, elektrik telleri sorun oluşturmayacağı bir alan seçilmelidir. Sağlıklı, canlı köklere, yarasız bir gövdeye sahip ve bölgenizin iklim koşullarına uygun, hastalıksız fidanlar tercih edilmelidir. Dikim çukurunun genişliği, fidanın saksıdan çıkan kök topunun çapının en az iki katı olmalıdır. Bu, köklerin yanlara doğru rahatça yayılmasını sağlar. En kritik kural, çukurun derinliği kök topunun yüksekliğinden fazla olmamalıdır. Fidanın kök boğazı, gövdenin toprakla buluştuğu nokta, tam olarak çevredeki zemin seviyesinde kalmalıdır. Derine dikim fidanın boğulmasına neden olur. Tüplü, saksılı fidanlarda eğer kökler saksının içinde dönerek kök sarmalı oluşturmuşsa, bu kökler dikimden önce elle nazikçe açılmalı veya bir bıçakla hafifçe çizilmelidir. Aşılı meyve fidanlarında gövdedeki şişkin aşı noktası kesinlikle toprağın altında kalmamalı, daima yüzeyden birkaç santimetre yukarıda konumlandırılmalıdır. Fidan çukura dik yerleştirildikten sonra, çukurdan çıkan toprakla, gerekirse kompost ile zenginleştirilerek, doldurulur ve kök çevresinde hava boşluğu kalmaması için nazikçe bastırılır. Dikim biter bitmez, toprağın köklerle tam temas etmesi ve hava boşluklarının dolması için fidanın büyüklüğüne göre bol miktarda can suyu verilmelidir. Fidanın dibine gövdeye temas etmeyecek şekilde ağaç kabuğu veya saman gibi organik malç sermek, toprağın nemini korur, yabani otları engeller ve kökleri aşırı sıcak soğuktan korur. Rüzgarlı bölgelerde veya boylu fidanlarda gövdenin sallanarak köklerinin oynamasını engellemek için bir destek çubuğu, herek, kullanılmalı ve fidan bu çubuğa sekiz şeklinde esnek bir bağ ile bağlanmalıdır.